Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir aboneme özel bir gazaltı kaynağı videosu hazırlıyorum. Abdullah arkadaşımız gazaltı kaynağında sıkıntı yaşıyormuş. Ben de ona bir gazaltı videosu hazırlıyorum. Şöyle gazaltımızı sizlere göstereyim. Şöyle markası Özen 501 volt. Şöyle kullandığımız tel 1 milim. Biz 1 milim tel kullanıyoruz, gazaltı teli. Şu şekilde amperleri mevcut. Solda çalıştırmak için 3 amper. Şöyle kapatayım. Sağda ise ikinci amper. Bunda da 10'a kadar amper var. Şöyle sizlere tek tek göstereyim. 1'den 10'a kadar amper ayarı var. Şöyle arkadaşlar, kedimizin ön kısmına gelirsek, burada da hemen sol tarafta bir otomatik butonumuz var. Yani otomatik tel veriyor. Biz bunu uzun kaynaklarda kullanıyoruz. Tetiğe basmak zorunda kalmıyoruz. Şurada ise arkadaşlar yine telimizin amperi var. Yani hız ayarı. Yine 1'den 10'a kadar ayarlayabiliyoruz. Bu ise arkadaşlar herhangi bir arızada torç çalışmazsa buradan tel veriyoruz. Torcumuz sulu, soketlerimiz var. Şöyle görüyorsunuz zaten. Su oradan geliyor. Hemen torcumuzun plastik kısmından geri dönüyor makineye. Ve torcu soğutuyor arkadaşlar. Uzun kaynakta çok işe yarıyor. Yoksa torç ısıdan eriyor. Şöyle torcumuz 4 metre arkadaşlar. Kullandığımız torç. Şöyle arkadaşlar, kullandığımız tüpte karışım tüpü. Karışım gazı kullanıyoruz. Daha iyi oluyor kaynakta. Şimdi ise arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz üzere şu malzemeyi şöyle bir kaynak çekeceğim. İki farklı amper kullanacağım. Şöyle amperimi sizlere ayarlayayım. İlk amperim 2 olacak soldaki. Sağdaki ise 7 olacak. Yani 2 7. Tel kısmını ise 3.5 gibi ayarlayacağım. Şöyle 4'e yakın, 3.5'a geçik. Tüpümü açtım. Şimdi oraya hafif bir kaynak çekeceğim.
Şöyle arkadaşlar, kullandığım maskemde el maskesi kullanıyorum. Şimdi kaynağa başlayacağım, puntalayacağım. Şöyle arkadaşlar, yapmış olduğum kaynak. Hemen şu ilk başladığım 4 santimlik kısmın amperinde tel çok zayıf geliyordu. Teli yükselttim. Ondan sonrasını teli yüksek bir şekilde çektim. Geri kalan kısmı. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya da o kısma ise yüksek bir amperle kaynak çekeceğim. Yeni amper arkadaşlar 3-2 yapacağım. Yani sol tarafı 3, sağ tarafı 2 ayarlayacağım. Şöyle size ayarlayayım. Sol tarafı 3, sağ tarafı 2. Teli de 5 civarı, 5.5 civarı ayarlayacağım. Yine onu bir punta atarken belli olur. Ama ben yine bir 5.5 ayarladım. Şimdi bir punta atacağım. Ayarına bakacağım. Amperin azıcık fazla olduğu belli oldu arkadaşlar. Yani telin. Punta attım ve telin fazla olduğu belli oldu. O yüzden teli 5'e düşüreceğim. 5.5 yapmıştım. 5'e düşürdüm. Şimdi telim ampere uyumlu. Şimdi yine bir baştan sona kaynak çekeceğim hiç durmadan.
Evet arkadaşlar, ayarlamış olduğum 3-2 tel ayarda 5 olan amperimizin kaynağı bu şekilde çıktı. Güzel bir kaynak çıktı diğerine göre. Arkadaşlar ilk çekmiş olduğum kaynağı biz 5 milim 6 milimlerde kullanıyoruz. Bu tarafa çekmiş olduğum kaynağı ise 10 milimlere kullanıyoruz. Yani her kaynağın her malzemeye göre bir amperi var. Bilen bir kişi ayarlar zaten. Şöyle torcumuzun da ağzı temiz. Torcumuzun ağzı pis olursa kaynağı pis çıkartır arkadaşlar. İçindeki pislik kaynağa yapışabilir. Yani kaynağa düşer ve yapışır. O yüzden torcunuzu temiz tutun. Bizim torcumuzu temizlemek için kullandığımız yağ da bu. Şu şekilde arkadaşlar. Biz bunu kullanıyoruz torcumuzun temizliği için. Şimdi biz de gazaltıda sıkıntı yaşıyoruz. Bazen şu boğaz kısmı gevşek oluyor ve kaynakta sıkıntı yaratıyor. Bazen dediğim gibi torcu pis bırakıyorlar. O sıkıntı çıkartıyor. Veyahut da amperi düzgün ayarlayamıyoruz. Veyahut da ayarlayamıyorlar. O da sıkıntı yaratıyor. Bir de bazen boyalı malzemelere kaynak yapıyoruz. O da sıkıntı yaratıyor. Paslı malzeme yapıyoruz kaynak. O da sıkıntı yaratıyor. Yani gazaltının yapacağı malzeme çok temiz olması lazım ki sana sıkıntı yaratmasın. Hemen şurada bir detay daha göstereyim. Hemen şurada bizim tel ayarımız var. İki tane. Eğer bunları çok sıkarsanız gazaltı teli sıkıştığında buradan kırabilir. O yüzden burayı dereceli bir şekilde biz gevşek bırakıyoruz ki tel kırmasın. Şöyle arkadaşlar, kedinin ön kısmındaki tuşları da sizlere göstereyim. Otomatik tuşlarını anlatmıştım zaten. Şöyle otomatiğe aldım. Torca bir kere bastım ve makine kendini otomatik bir şekilde tel verdi. Teli kesmek için ise bir kere daha dokunmak yeter. Şöyle sizlere göstereyim. Tekrar. Şuraya koyayım. Şimdi diğer ayarı göstereceğim. Yani tel verme ayarını.
Şöyle ben basıyorum zaten. Tel veriyor makine. O da işte bu işe yarıyor. Gazaltı kaynağının yapımı çok kolay ama amper ayarlaması çok zor. Elektroda göre. Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Sonlandırmadan önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz bu tarz videolarda. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım.